Değerli dostlar, arkadaşlar, şu anda maralfalfamız üç ayı e, yarın itibariyle tam üç ay olacak toprakla buluşturalım. E, bir kazık yardımıyla ölçüm yapıyoruz. Evet, tam hatta boyuna ulaşıp gider ama neyse, tam e, bir parmak var, önemli değil. Tam ölçelim abi, getir. Olduğu gibi hiç kıpırdatmadan yatır. E, metremiz nerede? Bozma. Hiç sen bozma. Ben ölçüm yapacağım. Metremizi ver abi. Şimdi oynatma gazı. Şuradan tut abi metreyi. Tut. Evet değerli dostlar. Şöyle. Tam üç metre arkadaşlar. Tam. Yani üç ayda tam üç metre oluyor. Nisan yirmi beşinde diktik. E, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz yirmi beşte tam üç ay oldu. üç ayda üç metre. Durum bu. Geç. Fethi abi dibine bir. Evet. Kaldır elini abi havaya. İşte. üç aydaki ürünümüz. Az indir abi. Evet öyle. Yani ürün bu. üç ayda çeliklerimiz oluşmaya başladı. Ee, bence bir ay daha bekleme süresi var. Bir ay sonra e, bir tane saptan nereden baksan yedi sekiz tane çelik alınabilecek. Şunu keseli ben geçen pazartesi kestim. Yani bu pazartesi ikinci haftası olacak. İki haftada gelişime. İki haftada iki karış gelişim var. yirmi beşerden olsa elli santime yakın. Ölç abi iki haftada. Kaç santim gelişmiş? Metre var. kırk santim var mı? Evet. Tam kırk santim. Tut bir daha abi, çekelim net. Bu iki haftada bir süre. Evet.
İşte kırk santim. Güzel. Şimdi kimileri diyor ki tüysüz olacak, tüylü olacak, şu bu. Arkadaşlar tüy yok bunda. Bunun sadece yaprağının destere tarafında şurada iki üç parmak bir tüy var. Başka da gövdede tüymüş, uğmuş, buğmuş yok. Ee, bilmiyorum. Kimisi sahte diyor. Tohumcular o ürün o kadar vermez diyor. Şimdi ilerleyen zamanlarda burada kaç çelik var? Atıyorum yirmi beş çelik var. Bu yirmi beş çelikleri hepsini tek tek gramajını da ölçeceğim. Bir dönüme dört bin çelik dikiliyor. dört bin çelikten de kaç ton aldığınız dönümden onu hesaplayacağız. Ama bu az daha süresi var çünkü bunun. İlerleyen zamanlarda onu da aydınlatacağım. Takip etmeye devam edin. Beğeni butonuna basmayı unutmayınız. İyi akşamlar.